Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size Bloody Z L beş A Gaming Mause tanıtacağım. Ee, bu mouse'u ben daha önceden almıştım. Ee, yalnız tanıtmayacaktım. Ama mouse'u kullanmaya başladığımda gerçekten efsane bir mouse olduğunu gördüm. Ee, mouse'u gördüğünüz gibi burada yanıp sönen bir ışığı var. Burada numaralar, tuşlar, burada da tuşlar var. Bayağı tuşlu bir mouse. Ee, biraz mouse'tan bahsetmek gerekirse e, kablosu örgü bir kablo ve kırmızı siyah renklerde gerçekten müthiş bir renk uyumu yakalamışlar. Çok iyi. E, U S B girişiyle bağlanıyorsunuz bilgisayara. Arkadaşlar, mouse'un altında metal ayakları var kırmızı renkte. Bu mousepad üzerinde gayet rahat bir şekilde ilerletmenizi sağlıyor. Ee, evet arkadaşlar, bu kutu açılımı yapmadım. Kutusunu da anlatayım isterseniz. İçinden garanti belgesi çıkıyor ve bir tane yazılım adresi bulunan bir kağıt çıkıyor. Ama bu yazılım adresine ben normalde giremedim. Bloody'nin kendi sitesinden indirdim yazılımı. Bunu da az sonra size göstereceğim. Arkadaşlar bu arada, e, bu mouse'u bir kişiye hediye edeceğim. Yani çekiliş yapacağız. Bunun da detaylarını videonun sonunda anlatacağım. Evet arkadaşlar, şimdi size mouse'un programı nasıl yüklenir onu göstereceğim. E, ben daha önce indirdim. E, masa üstünde şöyle bir kısa yol oluşturuyor. Bu programı indirmek için arkadaşlar Bloody'nin sayfasına gireceğiz. Mouse'u almadıysanız ve incelemek istiyorsanız önce mouse'a tıklayıp buradan da Z L elli bunu açıyoruz. Evet arkadaşlar, burada mouse'un resmi, işte resimler kısmından resimlerine bakabilirsiniz. Daha sonra burada özellikler var. Mouse'un özelliklerini buradan inceleyebilirsiniz. Ee, burada da teknik ayrıntıları var. Onu da buradan inceleyip alıp almamakta karar verebilirsiniz. Ee, eğer mouse'u aldıysanız arkadaşlar burada indirme bölümü var. Buraya tıklıyoruz. E, şöyle bir ekran geliyor. Buradan Bloody yedi bu yazılımı indirdiğimiz zaman, e, indirdikten sonra bu yazılımı kuruyoruz ve böyle bir kısa yol geliyor arkadaşlar. E, kısa yol açalım. Evet arkadaşlar, yazılım programı bu. E, burada dört çekirdekli mouse, Core bir, Core iki, Core üç, Core dört diye belirtmişler.
E, bu mouse Core üç aktif geliyor. Daha önceki modellerinde Core üç ve Core dört e, belli bir kullanım, bin tık gibi bir kullanım veriyordu size. Ama bunda direkt aktif olarak geliyor ve bu çok önemli bir özellik. E, bu özelliği de biraz sonra P U B G Mobile'ın antrenman sahasında sizlere göstereceğim arkadaşlar. E, şimdi isterseniz P U B G Mobile'ın antrenman sahasına girelim ve e, özellikleri nelermiş bakalım. Evet arkadaşlar, antrenman sahasına girdik. Şimdi e, dilerseniz önce en çok kullanılan silahlardan olan M dördü kullanalım. Uzun şarjör. Buradan bir kompansatör aldım. Dipçik alalım. Ee, bir tane de dikey tutamak aldım. Ee, bir altı x alalım. Ee, bir de dört x alalım. Biraz da mermi alayım. Ee, evet arkadaşlar, şu anda Core üç aktif değil. Ee, yüz metreye sprey atacağım şimdi. altı x takılı. Görüyorsunuz arkadaşlar, bunu zapt etmek hiç kolay değil. altı x spreyi. Ee, şimdi Core üç aktif edeceğim. Arkadaşlar şu an açtığım bu sayfa, e, burada eksi iki yazıyor. Görüyorsunuz. Bunu yükselttiğim zaman, e, şimdi mouse'a bakın. Bastığınız zaman mouse'u aşağı doğru alıyor. Bu ateş ederken de oluyor. Yani silahın yukarı doğru tepmesini engelliyor. Normalde bakın. Ne yapıyor? Direkt yukarı doğru atıyor kendini. Ama biz Core üçü aktif ettiğimiz zaman Core üç aktifken görüyorsunuz belli bir noktada mermileri topluyor arkadaşlar. Biraz daha mermi alacağım. Ee, şimdi dört x spray deneyeceğiz arkadaşlar. Ee, dört x spray'i önce Core üç aktif değilken deneyeceğim. Görüyorsunuz. Yani belli bir noktada toplamak çok zor. Şu an Core üçü aktif ettim. Yani zaten sağda görüyorsunuz çıkıyor aktif olduğu. Evet, gayet güzel bir şekilde aynı noktada mermileri toplamayı başarıyor.
Ee, şuraya deneyelim. Şu an Core üç aktif. Şu an Core üç kapalı. Evet. Gördüğünüz gibi zapt etmek çok zor. Ama bu mouse'la Core üçü aktif ettiğiniz zaman gayet başarılı spreyler atabiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani ben de, siz de soruyorsunuzdur P U B G oynarken ya da YouTube'da YouTuber'ları, P U B G oynayan YouTuber'ları izlediğiniz zaman çok güzel spreyler atıyorlar. Ee, biz normal bir mouse kullandığımız zaman biz bu spreyleri atamıyoruz ve çok zorlanıyoruz. Ama bu mouse'u kullandığınız zaman istediğiniz gibi istediğiniz yere sekmeden spreylerinizi atabiliyorsunuz. Ee, bu ayarları nereden yapıyorum? Bunu da biraz sonra göstereceğim. İsterseniz şimdi başka bir silah deneyelim. Evet arkadaşlar, Groza aldım. Ee, Groza'nın altı x spreyi, Core üç kapalı. Yani zapt etmek gerçekten bu silah imkansız. Şu an Core üçü aktif ettim. altı x Groza spreyi. Gene biraz hafif sekme oluyor ama gördüğünüz gibi hepsini vücudun üzerinde topluyor mermilerin. Yani rakibinize hepsi değiyor. Tekrar atıyorum. Ee, Groza'yı dört x'e deneyelim. Ee, yine şu an Core üç aktif. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ip gibi spreyleri YouTuber'lar bu şekilde atıyor. Gayet başarılı bir mouse. Yani buna e, yasal bir hile de denebilir aslında. E, başka bir silah, bir Mini on dördü göstereyim arkadaşlar size. E, şimdi Mini on dört biliyorsunuz keskin nişancı tüfeği. Bir tane de buna kompansatör takalım.
Ee, Mini on dört Core üç kapalı. Ee, sekiz x sprey atacağım. Ya sprey atacağım diyorum çünkü sprey atacak. Normalde normal bir mouse'la oynadığınız zaman şu şekilde atabilirsiniz. Evet, normal bir mouse'la tek tek atış yapıyor. Yani çok atış etmek için sürekli basmanız lazım. Ama ben Core üçü aktif ettiğim zaman mouse'a bir kere tıklıyorum ve gördüğünüz gibi sanki bir otomatik tüfek gibi Mini on dördü kullanabiliyorsunuz. Bu da güzel bir özellik. Yani böyle sıktığınız zaman bir tane değil de sürekli ateş ediyor tüfek. Bunun da geri tepmesini arttırabilirsiniz. Mesela şu an on, on beş yaptım. Gördüğünüz gibi Mini on dördü otomatik tüfek gibi kullanabiliyorsunuz. Ve arkadaşlar bu yaptığım sekiz x sprey. Yani sekiz x sprey bildiğiniz gibi çok seker. Ee, şöyle yapalım. Ee, dört x'te deneyeceğim. Şuradan. Şu an Core üç aktif değil. Bunu nasıl yaptılar ben de anlamadım. Bayağı bir uçurdular beni. Ee, şu an Mini on dördü dört x ve Core üç aktif değilken deniyorum. Yani tek atış yapıyor. Yani sürekli basmanız lazım. Ama Core üçü aktif ettiğim zaman bir kez basacağım. Gördüğünüz gibi mini otomatik tüfek gibi kullanabiliyorsunuz. Ee, altı x spray deneyelim.
Şu an Core üç kapalı. Yani çok zor zapt etmek. Core üç açık. Core üç açık şu an. Ee, bunu da yine tepmesini yükseltebiliriz. Yani tepmeyi ne kadar yükseltirseniz, e, silahın bu yukarı kalkma olayı azalıyor. Siz ateş ettikçe namlu ucunu aşağı doğru indiriyor arkadaşlar. Gayet başarılı ve çok güzel atışlar yapmanıza imkan sağlıyor. Ee, evet arkadaşlar, bir özelliğini daha göstereceğim mouse'un. Ee, şuradan bir keskin nişancı tüfeği aldım. Ee, sekiz X. Arkadaşlar şimdi nişan aldığınız zaman mouse hareket ettirdiğimde gördüğünüz gibi biraz hızlı. Ama ma-, ama mouse'da headshot tuşu var. Ona bastığınız zaman bakın şimdi göstereyim. Ee, mesela şurada şöyle hareket ettirdiğiniz zaman biraz hızlı oluyor. Bu tuşa bastığımız zaman yavaşlatıyor gördüğünüz gibi ve daha iyi nişan almanızı sağlıyor. Yani normalde bunun ayarı kısılıyor. Bu kadar hızlı olmuyor. Ama bu mouse'da ayarını kısmanıza gerek yok. Direkt tuşa bastığınız zaman kendisi otomatik olarak dönmeyi yavaşlatıyor ve rahat nişan alıp güzel headshotlar atmanıza yardımcı oluyor arkadaşlar.
Yani bu sayede elinizde herhangi bir titreme ya da bir kaydırma olduğu zaman hedefinizden şaşmamanızı sağlıyor. Bu şekilde çok rahat headshotlar atabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada yayının başında bahsettiğim çekilişten söz edeyim biraz. Bu çekiliş kanalımıza abone olup ve yorum yapanlar arasından seçilecek. Ee, yani çekilişe katılmak için tek yapmanız gereken kanalımıza abone olup ve yorum yapmak. Ee, bu arada arkadaşlar denememi istediğiniz başka silahlar varsa e, yorumlarda belirtin. En çok ismi çıkan silahları tekrar burada deneyebiliriz. Ee, şimdi size mouse'un üstündeki tuşları göstereceğim ve hangi işlemi hangi tuşla yapıyoruz onları anlatacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mouse'umuzun üst tarafı e, üç ve dört tuşları var. Bu tuşlar e, Core üç ve Core dört. Core dört daha yüksek seviyedeki oyunlar için bunu kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Ama Core üç gerçekten e, fevkalade atışlar yapmanıza yardımcı olacak bir tuş. E, daha sonra arkadaşlar buradan da e, şuradaki tuş Core üç, Core dört ya da normal olarak ayarlamanızı sağlıyor. E, şu üç tuşuna iki defa bastığımızda geri tepme olayını ayarlayacak yer çıkıyor. Bu aşağıdaki butona bastığınız zaman eksi olan seviye yükseliyor ve silahın geri tepmesi azalıyor. Ee, sıfırlamak için de üstteki tuşa basıyoruz. Ee, buradaki tuş da keskin nişancı tuşu. Yani dürbün geçişlerini yavaşlatıyor ve size daha rahat headshot atma imkanı sunuyor. Ee, evet arkadaşlar, benim anlatacaklarım bu kadar. Ee, eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve daha sonraki videolarımızı izlemek için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.